Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Civan. Bugün sizlerle birlikte Kaptan Amerika Stickman oynuyorum. Bu oyun çok güzel bir oyun. GTA 5'e benzer. Reklam çıktı. Şu reklamı bir oynayayım. Şu reklamı da bir atlayalım. Böyle GTA 5'e benzer. Bu oyunu ben çok seviyorum. Bebekliğimden beri, daha 3 yaşında başladım bu oyuna. Bu yaşa kadar değil de oyunu silmiştim biraz. Ne? Böyle. Şu arabaya da bir binmeye çalışalım. Binelim. Durun. Aa, ayağıma kramp girdi arkadaşlar. Şöyle arabayı yanımıza çek. Of, çok kötü. Şu arabayı bir alalım. Eyvah, çok ateş etti bana. Böyle. Of, o ne ya, çok kötü çarptık. Şöyle. Oyun böyle çok güzel. Hayır hayır. Oo, kumsalmış bura. Kumsalları severim. Ama adamları sevmem. Şöyle uçalım. Ve uf, çok kötü vurduk arabayı. Bu arabanın markası ne acaba? BMW mi? Bilmiyorum, BMW'ye benzer. Enes Batur'un arabası var. Bu BMW galiba. Bakın, bu Enes Batur'un arabası. Kaza yaptığı araba buydu. Enes Batur'un. Şimdiden geçmiş olsun. Ama geçti yaraları. Allah'a şükür kurtardı. Neyse. Eyvah! M4 silah var. Aha, öldüm öldüm öldüm. Bu arabada ama hızlı var ya. Arabanın adını unuttum. Ama bence siz bilirsinizdir. Bana ateş ediyorlar. Kim ne? Nerede? Sovbay diye yerine gidelim. Elimde de silah falan yok. Şöyle dükkana gidelim derdim ama dükkana gittik, onu da bilmiyorum. Reklam çıktı yine. Aa, oyun bu. Bu oyun olduğunu sanmıyorum. Şu oyun. Marketteyiz. Ben bir tane silah almak istiyorum ama silah pahalı.
Ve arkadaşlar ben bu oyunu size gösterdim. Yani gerçekte bu oyun değil. Benim oynayacağım oyun başka. Bu oyunu tanıttım sadece. Böyle çok tatlı bir yüzü var bu kaptan. Gerçek oyuna geçelim hemen isterseniz. Yok arkadaşlar, gerçek oyun değil. Bu gerçek oyunmuş. Burada 100 dolara para. Oo, bir dakika, bu 8000 veriyorsa o 300.000 TL veriyor. Evet yani. 2 dakika bekleyin, kardeşim bir şey çağırdı. Evet arkadaşlar, geldim kardeşim. Önemli bir şeyden bahsetti. Onu da dinledim iyice. Şöyle isterseniz gidelim. Şuraya girecektik biz. Şöyle hızlıca çekelim. Girelim. Burada istediğimiz yere gidebiliyoruz metrobüsle. Ben mesela şehir dışına mı çıksam? Şu adaya mı gitsem? Şu adaya gideyim bari. Hadi trenle gidelim. Geldik, burada Subway yazıyor. Geldik şehrin orada. Şurada köprü olacaktı. Arkamızda, evet. Şimdi bir tane, of, şu araba güzelmiş. Şunu çalalım. Arkadaşlar şu arabanın kapı açılışına bir bakar mısınız? Hayır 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 hayır. Ya adam yüzünden önümü şaşırdım ya. Hoppala, ezerim onu. Of, arkadaşları falan çok kötü oluyor. Hayır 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 hayır. Oo tamam, iyi oldu. Arabası da ne güzel lan bunun. Aa, garaj varmış. Garaja park edelim arabayı. Hayır, kapan. Kapan. <laughs> Arkadaşlar 24 saat arabada yaşamak. Kapandı mı bakayım. Bir arabadan inelim. Yok, kapanmamış. Buraya park edelim. Buraya park ettik arabayı. Aa, burada da silahlı bir kadın vardı. Bu oyun oynarken. Nerede o? Burada mı hala? Burada bir yerlerdeydi. Şu jipi alıp kaçacağım. Bu jip güzel bir jipe benziyor. Şunu alıp kaçalım. Şu şarkıları kapatayım ben. Çok sakin bir araba.
Korna yok bu oyunda. Nedense. Ama arkadaşlar dediğim ki gibi oyun çok çok güzel. Ne oldu, araba buraya sıkıştı değil mi? Evet, buraya sıkışmış. Bu arabayı da atalım. Tüm arabaları çürüttük ya. Şunu alacağım, bu güzel bir arabaya benziyor. Rock arabası. Şu arabaya bir gidebilirsem koşarak. Koş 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 koş. O ne biçim ses ya, kapat. Uf, bu da ateş etti ya. Herkes de ateş ediyor. Masum adam da yok burada. Tabii ben bu oyunların hepsini indireceğim. Aa, bizim araba kaybolmuş. Niye, nedense çalmışlar. Hainler ya. Bu arabayı da indirelim. Şimdi adam öldürmenin vakti geldi. Şu bir dakika sopa alacağım ben. Reklam. Aa, bu Minecraft oyunu. Allah Allah. Şunları kapatalım. Düz gideceğiz. Ne diyorum ben ya? Ne küfür etmeyin. What the fuck küfürdür. Şunu kılıç bölmesine koyalım. Böyle. Artık adam dövelim ya. Bizim de canımız sıkıldı. Adam bulursak adam dövelim. Şu mor kıyafetliyi döveceğim. Gel lan buraya. Zıplayarak da alacağım bunu. Zıplamadan da dalayım bence. Aa, tamam, koşma koşma. Koşma. Allah sana. Aa, işlemiyor buna. Uf, çok kötü. Aa, yumruk mu atıyor bu? Gel lan buraya. Uf, çok kötü vuruyor. Öldüm. Aşağıda da ne kadar hızlı olduğunu görüp çok fazla reklam çıkıyor burada ya. Aa, Squid Game oyunu. Zıplamıyor ki. Bak, what the fuck küfür dedim. What the fuck küfürdür arkadaşlar. Sakın kullanmayın what the fuck kelimesini. Nerede ki? Aa, ambulans. <gasps> Şu arabayı almak istiyorum o zaman. Aa, tabii. O arabanın tam yanında. Al para. Şu arabayı bir alalım. Masum kişinin arabası. Bu şarkı ne biçim şarkı ya? Böyle kaçar. Arkadaşlar bu arada beyaz rengindeki kişiler kaçıyor. Yani korkak masum abiler. Hayır hayır hayır. Of, çok kötü vurduk arabayı. Araba da 1 milyar TL'dir. Bayağı fazla arttır arkadaşlar.
Uf, ne kadar kötü vurdum arkadaş. Şunun motorunu çalacağım ya. Kapat şunu. Zaten sınırsız param var. Şaka yaptım, sınırsız param olmaz. Her oyunda var, bu oyunda da olmasın. Adamın motorunu çaldık. Dikkatli sürmeliyim. Motor kazaları izlemiştim arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. O bu da robot sıhhat gibi arkadaşlar. O yüzden kızıyorum. Ay kızıyorum diyorum, kızıyorum. Binelim şu motora. Arkadaşlar robot sıhhat videosuna tam tamına 5 like atmışsınız. Bu onun devamı olmasa bile buna da bir 2 like atılır. Atın şöyle. Aha, mafyaların evi. Şimdi ben o mafyaların limuzinini çalacağım. Mafyalar saldırıyordu hatırlarsam buradan gelince. Evet doğruymuş. Aa, koruma vardı burada eskiden. Şimdi de var mı? Yok, orada kal. Koruma yok. Dur şu motorla birlikte gidelim mafyaların yanına. Şarkı nereden çıktı? Eyvah, burada galiba. Aa evet, koruma burada var. Görmeden geçersem. Ha, burada of, bunlar çok. <gasps> Eyvah, limuzinleri burada, ne yapsam? Bunları teker teker öldürürsem hepsi var. Allah tamam. Arabadan inelim. Şu garajdaki arabaya bakacağım ya. O da güzel, sonra alırım. Ama limuzini alacağım evet. Aa, bu neymiş, bunu alalım. Oo, 100 coin, 300 coin. Kardeşime soracağım. Şu motorumu alayım. Şu turuncu motorumu, limuzini mi?
Vallahi düşersin düşersin oyunda canın gider, yüzden limuzin al. Hem daha hoş, siyah.
Şöyle.
Korumalı bir araba.
Çok güzel. O yüzden kardeşim de doğru söyledi aslında. Şöyle, hayır hayır. Hiç kaza yapmadan götüreceğim bu arabayı. Niye tepki vermediler onu da bilmiyorum. Koruma verir bence tepki. Ama koruma da bence beni o adamlar zanneder. Ama limuzin de öyle kolay bir araba değil, pahalı ya. Şuradan geçelim.
Ha bu arada arkadaşlar benim bir tane videoma birisi şey yapmış, yorum atmış.
Yorum.
Lütfen siz de yorum atmayı unutmayın.
Sanırsam GTA videosu da çek demiş. GTA 6 bir 6 GTA'ya benzer bir oyun.
Ben de arkadaşlar o yorumu da görmek istiyorsanız o ileride bir tane video çekmiştim ben.
Böyle bir tane asker var, ellerini kaldırıyor.
Evet, öyle bir video var. Şöyle ben demiş, o videonun başında da yazıyor ki Los Angeles Crimes'te nasıl arkadaşınızla oynarsınız videosunda birisi yorum atmış. Lütfen bu videoya da bir sürü yorum atın. Tam sizden 10 yorum istiyorum.
Ve abone like olarak gönlünüzden ne koparsa atın.
Evet, gönlünüzden ne koparsa. Yani gönlünüzden bir şey kopmazsa da bazen sen iste biz atarız derseniz hem teşekkür ederim. Ya da öyle derseniz de tam 2 like atmayı unutmayın. Söylemiştim ben zaten. Şöyle polis var, o polis var. Uf, çok güzel limuzin ya. Limuzini kaçırdık arkadaşlar başarıyla. Limuzin yavaş galiba ya. Yok, hızlıymış. O adam ön kaldırdı. Ben onu ezeceğim. Hayır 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 ya. Milyonluk limuzin gitti. Adam nerede? Adamla birlikte yüzelim. Adam yok arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Bir dakika videoyu durdurayım ben 2 dakika. Evet arkadaşlar şu anlık gidiyorum. Şu mafyanın motorunu çalalım.